Küçükçekmece e, Gölü ve Havzası e, aslında yıllardır benim e, ilgimi çeken bir nokta. Çünkü hani kamerayı tam sırtıma alıp karşıya baktığımızda şu sırtın üstünde gördüğünüz o yükselen yapının da olduğu yer benim okulumun olduğu yer ve e, seksen dokuz yılından itibaren ben de hani burayı izleyen, e, gözlemleyen birisiyim. E, ilk gelip gördüğümüzde bu bölgeyi e, ve bu alanı gerçekten hayranlıkla, yani hatta şöyle diyordum, İstanbul'un en güzel manzaralarından birisi de burası. Ee, ama geçmişine baktığınızda şimdi Kemal Çebi Başkanım da e, anlatıyor, hani burayı çocukluğumuzda bir yüzme alanı olarak kullanıyorduk diye. Hatta e, işte bilekliğini kaybetti ve onu e, cam, <laughs> cam, cam gibi dibini görüyordum ve on gün aradım diye en güzel aslında değişimi tarifleyen anı.
on gün aradım.
E, tabii bu, bu bölgede hem Küçükçekmece Belediye'mizle hem Avcılar Belediye'mizle müşterek neler yapabiliriz, ilgiyi buraya nasıl çekebiliriz e, noktasında bir işbirliğiyle bir çalışma içerisindeyiz. seksenli yıllara kadar içme suyu e, kaynağı olarak kullanılan Küçükçekmece Gölü şu anda ne yazık ki belirsizliğe gömülmüş durumda. E, tabii bir yandan e, burayı e, incelemeye alıp e, detaylandırırken bir yandan buraya, bu bölgeye, bu havzaya nasıl bir kimlik ve nasıl bir gelecek sağlarız noktasında e, biraz da yarışma e, usulü üzerinden bir proje çalışması sürecini yürütüyor arkadaşlarımız. Çağatay Hocamız, Park Bahçeler Daire Başkanlığı ve diğer ekipleriyle beraber hem vatandaşın ilgisini buraya çekmek hem de burada geleceği planlamak e, ve sadece gördüğümüz göl değil, buranın Marmara Denizi ile bulunan deltası ki bir e, Venedik kanalları havası hissedersiniz. Orada denize giderken e, oluşan e, kanalların biçimine baktığınızda, e, gökyüzünden izlediğinizde gerçekten hayranlık uyandıracak derecede bir delta oluşmuştur orada. Ki arka planda Sazlıdere olsun, e, yani kuzeye doğru da e, e, Küçükçekmece Gölü'nün e, sürecini ele alıyoruz. Tabii burada tarihi alanları çok güçlü. Batonya Antik Kent ki e, Turan Başkanımız buraya çok özel bir alaka da gösteriyor.
E, ki müşterek olarak hem antik alanı incelemede, kazıların oluşmasında e, çalışmaları e, yüksek derecede var. Biz de destek olmaya gayret ediyoruz. E, bir yandan burada mağaralarımız var. E, bu e, mağaralarımız e, yaklaşık on bin yıla yakın bir tarihe şahitlik eden mağaralar. İlk yerleşim alanlarını tarifleyen e, mağaralar ve e, baktığımızda aslında ilk tarımın yapıldığı, Trakya'da ilk tarımın yapıldığı noktalardan birisi olarak da bu havza, bu bölge öngörülüyor. Ama e, ne yazık ki plansız, yani süreci öngörü olmaksızın kendi lokasyonundaki değerlendirmelerle, işte az önce başkanımıza gösteriyoruz. Bir yandan e, Küçükçekmece'den e, Başakşehir'e doğru baktığımızda gördüğümüz e, oluşan yapılaşma manzarasını, bir yandan işte e, Bahçeşehir diye tariflediğimiz Altınşehir'in e, batısına doğru oluşan Isparta Kule ve o bölgedeki yapılaşmalar, bir yandan Esenyurt sırtlarından bu gölün havzasına doğru oluşan e, ve gerçekten şehircilik adına, planlama adına tarifleyemeyeceğimiz bu görüntüler, e, bu, bu havzayı aslında bugünkü e, hiç hoş da olmayan bir sürece kavuşturdu. Şimdi bir başka tehditle hem İstanbul hem bu havza karşı karşıya, o da Kanal İstanbul denen e, ucube mantıkla, projeyle karşı karşıya ama e, umut ediyoruz ki onu da zaten e, bertaraf edeceğiz ve bu doğayı koruyan, geleceği İstanbul'un var olan varlıklarıyla, güzellikleriyle geliştiren bir kentsel anlayışa e, kavuşturma çabası içerisinde olacağız. E, buradan da oluşacak e, havza çevresi, deltası, arka planı, e, antik e, kenti ve diğer noktalarıyla e, yeni bir e, Küçükçekmece e, Gölü vizyonu ve geleceği e, tasarrufuyla e, bir süreç tarifleyeceğiz. Şimdi e, kuş gözlemi yapan e, arkadaşlarımız ve uzmanlarımız burada ki e, başkanımız kaç e, kuş çeşidi tespit ettik dedi?
yüz altmış.
Yani yüz altmışa yakın kuş çeşidini burada tespit ederek canlı canlı çekimlerini yaparak daha yeni Küçükçekmece Belediyesi olarak buranın e, kitabını çıkardılar. E, bu doğal alanlar olmazsa, canlı türlerini artık göremez isek, aslında eksilen her bir kuş, eksilen her bir bitki, eksilen her bir canlı bizim dünyadan eksilttiğimiz belki de milyonlarca, on binlerce yıl anlamına geliyor. E, o bakımdan e, bu güzel e, dünyanın, bu e, güzel yaşam alanının bizlere emanet halini Yaşamını eksilten değil, yaşamına e, zarar vermeyen bir dönemi var etme adına sorumlulukla bu çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. İnsanlar bu güzellikleri yaşasın, görsünler e, istiyoruz. E, ne acı ki plansız bir süreç yaşatılmıştır ama bundan sonra akılla, bilimle, mantıkla, şehircilik prensipleriyle hareket eden bir İstanbul'u e, özellikle temelde ilk etapta Vizyon iki bin elli kavramıyla, belgesiyle e, beraber çalışarak geleceğe hazırlayacağız. Ben hem işbirlikleri için Avcılar Belediye Başkanımıza, Küçükçekmece Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. E, ekiplerimize de e, Çağatay Bey'in e, önderliğinde güzel bir çalışma diliyorum. E, sonuçlarını da açıkçası heyecanla bekliyoruz.